Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Roblox'ta Adopt Me oynayacağım. Bu arada yine kuşumun sesi geliyorsa özür dilerim ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, bir video çekmiştim hani Roblox Brookhaven'da tek renk challenge diye. Bu yeni yüklediğim bugünkü video mavi olan. Yine kuşumun sesi geliyorsa çok özür dilerim. O videoda arkadaşlar sesin bazı yerlerinde hoşça kalın. Yani burada da şu anda öyle çıkmış olabilir ama e, bu sesimin birazcık yüksekliğinden ve şu anda kulaklık taktığımdan olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı sizden çok özür diliyorum. Bunu biraz daha böyle yapmamaya çalışacağım. Şimdi önce bir benim karakterim böyle ama ben karakterimi biraz değiştireyim. Önce bir tişört seçelim. Şeyin pembesi. Bu şeyde de var. Brookhaven'da. Hmm. Yani burada kıyafetler Brookhaven'da da var. Mesaj geldi ondan ding diye ses geldi. Hmm. Nasıl bir kıyafet giyelim? Bakalım. Bu nasıl? Bence şu bizim en üstte gördüğümüz şey giyeyim. Bu arada yine gelirse o dediğim bahsettiğim sesten gelirse özür dilerim. Hmm. <laughs> Mesaj gelip gelip duruyor. Tamam. Şimdi bir saç alalım. Saç saç. Şöyle bir saç olur mu? Mesaj geliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Hmm, şu kafamdaki şu kalpleri çıkartacağım. Bunu takayım mı? Çok tatlı. Bakalım hala buluyorum. Aa, yüz seçmedik. Yüz bunlardan mı seçeyim? Yok ya, normal yüz seçeyim.
Tamam. Yürüyüşüm yine böyle kalsın. Şimdi size petlerimi göstereceğim. Bir bu Ultra Rare var. Yanlış söylemiş oluyorum. Adını Marlin koydum. Neden bilmiyorum. Böyle. Ee, bir de bir tane kedim var. Daisy. Tabii e, gittim. Şeyde boyattım rengini ben bunu. Ve biraz daha böyle bir para biriktireyim. Ondan sonra ev alacağım arkadaşlar. Yemek var böyle. Oyuncak var böyle be. Onu da dün hediye kutusundan çıkardım. Şimdi bir tane pet alalım. Ee, hangi petimizi alalım? Bakalım. Şöyle bilgisayar. Hmm, kedimizi alalım. Kedimizin görevi var mı? Gidelim. Bir de şu şeyden var. Doğru, Cadılar Bayramı. Ya evden çıktığım anda uykusu geldi çocuğun. Çocuğumun. Şunun önüne gidelim bakalım. Çok merak ediyorum. Evlerin düzeni nasıl falan çok merak ettiğim için giriyorum. Bazenleri de böyle işte yemek çalabiliyorum. <laughs> Allah. Ev gayet güzel. Şu bizim de. Bizde de var. Bizde de var o lambadan. Az önce sesim çok değişik çıkmış olabilir. <laughs> Kendim yaptım çünkü. Neyse çıkalım evden. Wow. Oh my gosh. Wow. Benim evim nerede? Heh, tamam. Evimin rengini değiştireceğim. Dış rengini. Bir de e, biraz da böyle bir ev dekorasyonu yapayım. Evin içi çünkü çok siyah oldu. Şimdi önce bir edit house yapalım. Şunu getir. Şöyle koy. Evet. Bak çok siyah olunca evet işte böyle oluyor.
Dur. Şimdi ben bunu bir eh rengini değiştireceğim. Senin rengini şöyle bir beyaz yapalım. Evet ya. Oh. Böyle bir renk mi yapsak? Şunu mu yapalım? Ben böyle çok böyle koyu renklere gittiğim için. Tamam. Hmm. Hı. Duvar renginde yok. Böyle de çok ışıltılı oluyor ya. Onları da hiç sevmiyorum. E böyle de çok beyaz oldu yani. Kar gibi oldu. Tamam, siyah dursun. Alt renk yok ya. Şöyle. Bence olur. Ama bir bakalım. Bunun başka renkleri. Bak bu da ay. Evet bak bu daha uyumlu oldu sanki. Bakalım. Yok, biz bunu bir alalım. altı dolarım gitti. Oha. Oha. Çok iyi. Tamam şöyle geç geç geç. Burayı beyaz mı yapayım? Şöyle mi yapayım? Buranın bir tane mor halısı varmış değil mi? Şöyle mi? Yok. Hmm. Neyse ya, burayı bozmak çok istemiyorum. Buradaki flowers'ı <laughs> İngilizcem o kadar iyi olmadığı için yanlış söylemiş olabilirim. Bence burası da gayet iyi. Ama şu duşun rengini şöyle mi yapalım? Yapalım. Şunun rengini de değiştireyim. Ne yapalım? <laughs> Bu da şey gibi gözüktü ya. Beyaz yapalım. Evet. Şurayı da başka bir renk yapalım. Şuraya kahverengi mi ne? Oy. Çok şey gözüktü. Ten rengimsi gibi bir şey yapalım burayı da. Şuraya da bunu yapalım. Buraya da bunu yapalım. Zaten bayağı bir zaman geçti. Klozetin <laughs> rengini değiştiremiyoruz. Ben hemen şu kedimi uyutayım. Ondan sonra güzelce banyosunu yapayım. Ee, ben şu görevlerin birazcığını bitireyim. Şu park görevi kalınca geleyim hemen. Evet arkadaşlar, şimdi e, parka anca gelebildim. Diğer görevlerini yaptım kediciğimizin. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Bu arada yine bahsettiğim sesten geliyorsa özür dilerim. Bin defa bundan bahsetmiş olabilirim ama. Birazcık da ay.
<laughs> Şey sallanmıyor ki, ben salladım. Onu da oturtacağım. Ya of. Ya of dur. Ay yanlış yere bastım. Neyse arkadaşlar, Adopt Me'deki maceramız da bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.